Sivas Altınyayla Kangal Üretim Çiftliği. Muzaffer Taşdelen. Kangal yavrusu fiyatları ve satışları hakkında bilgiler vereceğiz. İki aylık e, görmüş olduğunuz yavrular iki aylık. E, bu yavruların fiyatları ne kadar Muzaffer amca?
Çift iki bin lira.
Çifti iki bin lira.
iki bin liraya. Kargo parası bize ait.
E, bir dişi
Sertifikeli Kangal Kaymakamlığından secereli.
anladım.
Ee, o secereye de ben vatan he, kimlikli, he, aşılı.
Yani kimlikli aşılı.
Ben vatandaşa, müşterilerime gönderiyorum.
Yani Türkiye'nin bütün illerine gönderim yapıyorsun.
Her tarafa, her tarafa, her tarafa.
Yurt dışına da gönderim yapıyorsun.
Her tarafa, yurt dışına geçen gönderdim bundan bir ay oldu.
Anladım.
Evet.
Bunlar hangisilerin yavruları?
Bunlar e, Arap'ın yavruları.
Arap'ın yavruları.
Evet, çoban köpeği olan Arap'ın yavruları.
Ee, anladım. Peki Muzaffer amca.